İçin w w w nokta i h a nokta com nokta t r.
Ben gaziyim yani, belirttim buraya. Benim burada belirttiğim şey özürlü olarak geçiyor kağıtta. Öyle olduğumuz halde gene de koşturdular. Yani ben dedim bunu defalarca buradaki amirlere, müdürlere. Dedim koşacağız mı? Koşacağım dediler. Ne yapalım, biz de koştuk. Kurallara uyduk. Aslında tehlikeli benim koşmam. Tabii de sonuçta platinler var ayakta. İki ayaktan yaralandık yani. Kolay bir şey değil. Basit bir olay değil.
Ne zaman gazi oldunuz?
doksan sekiz.
Nasıl bir olay oldu? Nerede oldu?
Yüksekova, Kuzey Irak sınırında.
Hı hı. Hı hı.
Teröristler pusuya düşürdü işte bizi ya.
Hı hı.
on sekiz kişiydik. Bir tane bir sağa çıkan benim.
on sekiz kişiden.
on yedi kişi, bütün arkadaşlarım şehit oldu yanımda.
Hı hı.
Yani böyle bir olay geçirdik. Yani buralarda koşturuyoruz işte.
Hı hı.
Devletimiz bize sahip çıkmadı.
Hı hı.
Sizin helikopteriniz havada vuruldu. Vurulunca siz de düştünüz.
Pilot, tabii pilot vuruldu. Pilot buradan vermeyince biz de çakıldık yere.
O şekilde oldu yani.
Tabii.
Anladım. Hani karşılıklı çat- silahlı çatışma olarak değil yani.
İndik, çatışmaya devam. Yani helikopter düştü yere. Çatışmaya devam.
on iki yıldır platin var mı ayağınızda?
Var. doksan sekizden beri.
Çalışma yapıyoruz, inşallah seçileceğiz. Amacımız o, işe girmek. İnşallah hayırlısıyla herkes eşit bir şekilde koşturacağız.
Vallahi elimizden geleni yapacağız. Girmek istiyoruz, dereceye girip bir yerlere gelmek istiyoruz. İşte mücadele edeceğiz bakalım. Kazanabilirsek ne mutlu bize.